Şu anda bize gelen bu halının kenarları naylon ipten tıraşlamadan kalın overlok yapılmıştır. Bu tür yapılan overlocklar genelde 1-2 yıkamadan sonra hem bozulur hem tüylenir. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu halıyı tıraşlayıp yün ipten tüylenmeyen birinci kalite akrilik ipten overlok yapacağız. Şu anda halıya tıraşlama işlemi yapıyorum. Tıraşlamamın sebebi yapılan overlock'un kalın olmaması ve daha sonraki şu iplerin arada çıkmaması. Evet, şu anda görüldüğü gibi ince artı aynı renk ve yün ipten tüylenmeyenden.